Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft şu hayatta kalma modunda biraz kasıyor olabilir. Elimde bir sürü şey var. Biraz önce çıkardım. Şimdi burada hayatta kalmaya çalışıyoruz. Envanterimdeki sadece odunu tek kullanabilirim. Şimdi bunu rüzgar sağlasın tek kullanabilirim. Başka bir şey kullanamam. Şimdi buradan önce çıkalım. Çıkamıyorum. Şuraya kır. Acaba neler yapacak? Bir de benim yatağa ihtiyacım var. Of of. Yatak nasıl yapacağım yatağa yatak. Şu adaya bence gidelim. Şu yuvarlan şimdi adaya gidelim. Gidiyoruz. Let's go. Ay. Gidemiyorum ki. Bir, iki, üç. Gidiyoruz, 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 gidiyoruz. Hiç kimse gelmez. Burada tek başıma kalacağım. Kömür toplayıp belki şey yaparım kendime. Bilmez bana şey yapabilirim. Hani bir tane şey var ya. Böyle he mum, mum yapabilirim. Ben şuradan kömür toplayalım. Elimle kırıyorum ya. Yazık. Böyle daha kolay. Yavaş yavaş topluyorum. Ben burada maden yapayım. Renkli kum yapabiliriz. Buraya geldi. Burada kıracağız. Her yeri kıracağız bize. Aa, burada kömür varmış. Şunu da alalım. Yedi kömürümüz oldu. Şu kumu envanterimizden atalım. Başka ne atalım? Kömür taşı da atalım. Taş. Taş lazım mı? Hayır. Başka neleri kıralım? Şuraları kıralım mı? Neyse kıralım.
Neyse bu kadar yeter. Yanlış. Ha. Hmm. Ne kadar kömürümüz var? otuz üç. Biraz daha toplayalım. Burada bizim büyük bir işletmemiz olacak. Böyle bir dükkan yapalım buraya. Dükkan adı ne olacak? Bu güzel soru. Dükkan adı ne olacak? Dükkan adını şey koyalım. Hmm, arkadaşlar dükkan adını bilemedim. Sizin bir şeyiniz varsa bana söyleyebilirsiniz. Öyle bitmiyor ya. Ha. Oo. Ben buradan nasıl çıkacağım? Neyse biraz daha şey kazalım. Aa, akşam olmaya başladı. Dur ben şuradan çıkayım. Benim çok dikkatli olmam gerekiyor. Ben ev yapayım. Şuradan şuraya şöyle küçük bir ev yapalım. Hmm. Çok büyük olmasın. Belki envanterimdeki kapıyı kullanabilirim. Dur, şurada bir kapı vardı. Evet şu. Soluk meşe kapısı. Bunu kullanabilirim. Ay.
Ya, yere direkt şey kazayım. Yere direkt bir mağara kazayım. Oraya gidelim. Orada envanterimde ışık da var. Şöyle. Hmm. Az önce bir yer kazmıştım. Oraya gidelim. Ah, burada kalabilirim. Şimdi envanterimdeki ışığı çıkartayım. Burada hayatta kalabilirim. Arkadaşlar ben iki dakika game mode'a gireyim. Game mode'a gireceğim şimdi. Yanlış yere gittim. Hmm. Nereye gitmem gerekiyordu benim? He, şuraya. Hayatta kalma yaratıcı, tamam. Şimdi devam et. Şu an game moddayım, yatak yapacağım. Buraya bir ev yapacağım. İki dakika yatak alalım şuradan. Yatak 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 yatağım nerede? Yatak şurada. Şurada. Hemen şu yatağı alalım. Hmm. Bir tane fırın alalım.
Alalım. Lazımdır bize. Şunu alalım. Onları alacağız. Neyse o iki dakika kalsın. Hmm. Buraya koyalım. Bunu buraya koyalım. Şimdi şunu alalım. Bu şey neredeydi? Heh. Hmm. Allah'tan üzerinde elmasları var mıydı? Bakın arkadaşlar. Çok sesini, oyun sesini kısacağım. Çok korkutuyor beni. Hmm. Buraları çok güzel yapacağız. Taş olabilir ama yine de güzel bir alan oldu. Buraya yatak koyalım. Böyle bir yatak koydum. Buraya şimdi çıkacağım. Yatağımı koyalım. Yerlerimizi pembe yapalım. Yoksa üşürüz. Hmm. Bu artık bilmiyorum. Hmm. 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 Çok uzun sürecek bu. Ama ne? Ne de neyse. Anladın, hayatta kalmak. Şimdi şeye geri dönelim. Evet, hayatta kalma. Hmm. otuz altı tane kalmış. Hemen şu her yer şöyle güzel bir ev olacağından eminim.
Hmm. Envanterimde ne vardı? Ben şunları alayım. Şunları buraya, bu buraya. Hihihi. Hatta bunu alalım ya. Bu daha iyidir. Ha. Yanlışlıkla bunu aldım. Bu buraya, bu buraya. Evet.
Şunları da koyalım. Tamam. Hayır, istediğim şeyi göremiyorum arkadaşlar. Hayır, maalesef, maalesef, maalesef. Neyse, şöyle yapayım. Ee, Power of One diyor. Peki, ee, arkadaşlar o zaman şeye gidelim mi bir? Aha, buradan çıkamıyoruz. Tamam. Arkadaşlar bir mağaraya girelim.
Hmm.
Mağarada
Bunları da koyduk.
Bu arada arkadaşlar size de e,
Nasıl hayatta kalacağım hiç emin değilim.
burada e,
Buraları tekrar böyle bununla kuralım.
e, gündüz şey diyor, gündüz çubuk var diyor. E, en ilginç sana doğruları gösterecek falan filan diyor. Hemen şuradan da çıkıyorum. Nereye gidiyorum biliyor musunuz? Ee, şuraya geleceğim.
Hmm, havada kaldı.
Arkadaşlar bir mağaraya gideceğim. Mağarada bir şeyler koyalım. Tek başına tekrar geleceğim.
Hmm, bunu buraya koyalım.
Bakalım Hop, geldim geldim geldim.
Aa, biz buradan nasıl çıkacağız ama? İyi, güzel bir soru. Buradan nasıl çıkacağız?
Şunu takip edebilir miyiz acaba? Şunları da arkadaşlar
İşte çok iyi oldu. Şunu şuraya atalım.
Buraya
Ama buraya buradan nasıl çıkacağım?
bir şey oluyor.
Şurada şöyle merdiven yapsam. Dur, merdiven yap yapabiliyor muyum?
Mark Block'e yazıyorduk. Orası bu.
Ha, doğru, şunu da koyalım.
Şimdi ben bir şeyi tekrar
Bunu buraya koyacağım.
şuraya gelelim.
Aa, envanterimde merdiven varmış. Gerek kalmadı.
Siyah çıkmış mı? Bu siyah çubuk benim çok iyi hatırlıyorum arkadaşlar. Hepsinden yapamadım ama nedense olmuyor. Bir şey yapmak bir bir hiç hatırlayamıyorum. Ya hayır ya, hayır ya.
Hı.
Hayır. Bak ne diyor? Ee, Yok böyle kamera. Kamera havada.
Hmm, ya, uf, çıkamıyorum.
Oradan bir ışınlanacak. Aklıma bir fikir geldi. Ne yapıyoruz biliyor musunuz?
Ya.
Kahve dükkanından ekmek almayı biliyorum.
Burayı şimdi kapatmam lazım.
İlk başından beri hepimizin bildiği gibi ee, böyle bir yer var. Oraya gidiyoruz. Sizleri oraya bekliyorum dostlar.
Hmm.
Hop. Bir anda buraya.
Enderman var.
Burada bir yatak. Aşağı iniyoruz.
Hmm, güzel evim ya. Ben de arkadaşlar siz de böyle küçük bir ev yapabilirsiniz. Küçük bana yetiyor ya. Bu kadar bir ev bana yetiyor.
Bir tane yatak çıkaralım. Benim yaptığım gibi yaparsanız mutlaka size aynı şeyleri elde edeceksiniz.
Bakın burada da şey var. Burada böyle uyuyorum.
Yatağımızı çıkardık. Şuraya hemen yatak koyuyoruz ve bakalım burada bir şeyler var mı?
Böyle uyuyorum.
Aha doğru koydum yatak.
Çok az kalbim var.
Tamam.
Bir, iki, üç kalbim gitmiş.
Evde Şu siyah kutuyu merak ediyorum.
Yemek mi yesem acaba?
Minecraft gerçekten.
Envanterimde yemek yok.
Arkadaşlar sorunun ne olduğunu söylemeye çalışıyorum.
Aa, çıkıyorum.
Ee, az önce
Tavuk almaya gidiyorum. Tavuk avlayacağım.
şunlardan. Bunun birincisi, ikincisi, üçüncüsü düz olacak. Şurada yatay olacak arkadaşlar. Bakın çok dikkatli yapın.
Git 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 git.
Olmuyor çünkü ben az önce yanlış
Çok acıktım. Karakterim de biraz yavaşlamış. Arkadaşlar belki yine game mode'a geçerim. İki dakika. Hızlıca game mode'a girmem gerekiyor. Kendime yemek almam. Arkadaşlar benim bir tane evim var. Hızlıca oraya gitmem gerekiyor. Evime gitmem gerekiyor.
Şöyle tekrar
Evimde şey vardı, yemekler falan. Bunlardan alırım. Koş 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 koş. Koşamıyorum. Yüz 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 yüz. Girdim girdim, çık çık çık. Hemen çık. Evim yavaş yavaş gözüküyor pembiş. Aslında benim evimde de ama kullanmamaya bak kullanmayacağım. Bunu kullanacağım. Arkadaşım için yaptım. Beraber bunu arkadaşımla beraber kullanacağız. O yüzden bir tane yatak yaptım.
Arkadaşlar şöyle alalım.
Buradan yemek alalım. Sorun kalsın.
Arkadaşlar ben şimdi şekil şükür bir sürü bir
Bunu ekleyelim, bunu ekleyelim.
etrafında böyle
Hmm, şunu alalım. Başka ekmek alalım. Meyve alacağım genellikle. Elma. Bundan alalım. Canımızı arttırır.
ama biraz
Şunu.
arkadaşlar
Ay yemedim.
şimdi dostlar
Hmm. Bu arada kalın burada. Camı biliyorum. Evime geri dönüyoruz. Arkadaşlar hemen çıkıyoruz. Gidiyoruz. Uzun hatta bize bir şarkı söyleyeyim. Hmm, arkadaşlar ben eskiden su çiçeği olmuştum. Çok kötü bir hastalık. O zaman su çiçeği çok yaygındı. Hatta Aşık Veysel hmm, o yüzden iki gözünü kaybetmişti. Hatta kardeşi e, ölmüştü. Allah rahmet etsin ya. Yazık olmuş. Arkadaşlar ben böyle yer altı evleri yapmaya bayılıyorum. Yer altında böyle evler güzel olur yani. Hani mister Beast böyle bir tane video çekmişti ya. Hmm, şey yapmıştı. Böyle hmm, böyle bazı evlerde kalıyordu. Tamam anladık anladık kardeşim anladık. He, he, anladık. Benim bir sandık yapmam gerekiyor. Dur sandık nasıl yapılıyor? Sandık nasıl yapılıyor? Sandık almam gerekiyor. Şunu alalım. Hmm, durun. Bir eşyamızı şunu şuraya koyalım. Sandık alalım. Aldık sandık. Bir tane tek sandığımız var. Onun için güzel bir yer bulmalıyım. Şurası olur mu? Şuraya. Ama açılmıyor doğru. Alayım. Şuraya koyalım. Hmm. Bir sürü eşyam var ya. Hepsini buraya atacağım. Envanterimde eşya taşımak ise taşımayı fazla sevmiyorum. Hmm. Ekmeği kas. Ya. Ee, hangi eşya kalmasın? Bunun artık buna gerek yok. Altın elma alalım yanımıza. Diğerleri gidiyor. Görüşürüz. Çok özleyeceğim. Daha geri gelirsiniz, tamam mı? Bunlar tabii kalıyor. Bunlar çok. Genelde şurada şu gitmesin. Bu da gitsin. Bu kalsın. Bu da kalsın. Bu kalsın.
Ya kapatsın. Bu da kalsın. Bu kalmasın. Bu kalsın. Güzel bir envanter yaptık. Ama hiç boş yerimiz yok. Ben şunu şuraya alayım. Bu şuraya. Bakın güzel bir ev yaptım yani. Hmm, şöyle biraz dar bir ev olabilir. Ama benim için önemli. Burada böyle otururum. Burada yemeklerimi böyle. Burada yemek yaparım. Burada yemek yaparım. Burada oturacağız zaten. Burada bilmiyorum. Burada yere oturur. Kendi sohbet. Kendi kendime. Aa, aklıma fikir geldi. Buranın açılmaması için bir şey yapalım. O nasıl yapılıyor? Burada mı? Hani böyle tuzak kapısı yapalım diyorum. Tuzak kapısını yapmaya gidiyoruz. Tuzak kapısı. Tuzak kapısı nasıl yapılıyor ki? Altı tane yapabiliyormuşum. Bir tane, iki tane daha yapalım. İki tane yaptık. Şöyle. Hmm, koyalım. Koyamam lan. Lan bu nasıl koyuluyor? Kır şurada. Kır. Hadi. Heh, kırıldı. Hmm, kır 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 kır. Şöyle. Hmm. İşte oldu. Oo, kapatamadım. Ay kapattım. Hemen kapandık. Kapandık dedim ya, kapadı. Kapattım. Demem gerekiyordu. Aa, benim tuzak kapım varmış. Boş yapmışım yani. En sonunda bir şeyler kullanırım. Hiç kimse göremez. Bakın evimde aydınlık. Şöyle şuradan geçtim. Açmayayım bakalım. Ha, biraz acıkmışım. Yemek yiyeyim. Can yapacağız yani. Oh, iki kalbimiz geldi. Oh, Allah beni, Allah beni anlatamam. Gözüm senden başkası. Aa, burada böyle kaldım.
Allah beni Allah. Biraz denize girelim mi? Şöyle denize ayaklarımızı sokalım. Aklıma fikir geldi, deniz yapalım. Deniz, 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 deniz. Hemen taş bloğumu çıkart. Benim taşlarım vardı. Taş yap, taştan yapacağım. Yazık ya bize. <laughs> Yazık yazık. Cici bebe. Meryem bu videoyu izliyorsan cici bebe ölmüş bebe yazık. Bebe mezarda yatan bebeğe veya bacı bacı veya olabilir. <laughs> Arkadaşlar arka, neden böyle bir şey dedim? Çünkü arkadaşlarımla bizim böyle bacı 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 falan diyoruz. Kendimizi rezil etmeye çalışıyoruz <laughs> diyoruz bazen. Neyse şuraları da kıralım. Ha, doğru, şurayı da kıralım. Hı, burası şu olsun. Bakın havuz yapacağız. Büyük bir havuz. Çok büyük, aşırı büyük bir havuz. Zaten sonra şey yapacağım. Hmm. Hava kararıyor. Hava kararıyor. Görüşürüz arkadaşlar. Aa, iyi. Ay kapatamadık. Kapattık. Hmm. Şuraya koyalım. Bırak. Önce akşam yemeğimizi yiyelim şöyle. Hmm. Akşam yemeğimizi yiyelim. Lan. Yiyemiyorum ekmeği. Akşam yemeğimiz bu mu? Biraz daha şey elmalı. Bakın iki kalp geliyor. İki, iki. Böyle böyle. Golem kalbime ulaşmak istiyordum da. Golemler kadar kalbim olsun istiyorum. Gece boyunca uyanıyor. Uyuyoruz. Bakın aydınlık aydınlık. Oh, oh. Akşam yemeğim bitti gidip bir vlog yapacaktım aslında arkadaşlar. Vlog gelmesi için like gerekiyor. Ben bir like hedefi koydum. O like hedefine gelirse yapacağım. Evet arkadaşlar, videomun sonuna geldik. Bu karakterimi göstereyim size. Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Sizi çok seviyorum. Goodbye.